Kullandığımız bilgisayarın içerisinde bulunan anakartta Bluetooth desteği yoktu. Ancak internetten USB dongle'ını satın aldık. Bu küçücük USB dongle bilgisayarımıza Bluetooth desteğini kavuşturuyor. Gelin şimdi detaylara geçelim. Evet, bilgisayarımızın başına geçtik. Şu anda bilgisayarımızda herhangi bir şekilde Bluetooth yok. Yani internetten satın aldığımız Bluetooth dongle bilgisayarımıza takılı değil. İlk olarak Windows ayarlarından cihazlar kısmına geliyoruz. Bluetooth gözüküyor ama Bluetooth ya da başka cihaz ekle kısmını tıkladığımız zaman Bluetooth diyoruz. Bağlanılamadı şeklinde bir uyarı vermekte. Şimdi gelin internetten satın aldığımız bu Bluetooth dongle'ı takalım. Takıyorum. Direkt olarak zaten Bluetooth seçeneği geldi. Şu anda Bluetooth'umuz açık ve dilerseniz bir Bluetooth klavye, bir Bluetooth mouse, bir Bluetooth gamepad veya farklı Bluetooth cihazlarınızı artık bilgisayarınıza kolay bir şekilde kullanabileceksiniz. Sizin de anakartınızda Bluetooth desteği yoksa bu dongle'ı satın alıp kullanabilirsiniz. Bizim elimizdeki Bluetooth 4.0 destekliyor. Bir de Bluetooth 5.0 var. Biz kendi paramızla satın aldık ancak ürünün linki